Herkese merhaba arkadaşlar. Süpermarket Simülatör'ün birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Süpermarket ne demek? Süpermarket içinde yağ, un, zeytin, şeker, pilav, bulgur, makarna, ketçap, mayonez, cipsi, çikolata veya benzeri ürünlerin satıldığı yerdir. Bu kadar basit. Evet, oyunumuza başlayalım. Şimdi ismimizi ne yapalım? Şimdi dükkanımızın ismini ne koyalım? Biraz düşüneyim. Buldum. Buldum, buldum, buldum. Sil şunu. Şevti. Mükemmel. Konfirme bas. Ya oyunumuz başlasın. Tamam, tamam. Ya bu ses nedir ya? Bu nedir ya? Lorostina no amaga. Şimdi dükkanımız bu arkadaşlar. Öncelikle içeriye giriyoruz. Bu kutuyu alıyoruz. Neymiş bu? Box in. Bu nedir ya? Ha buraya bırak şunu. Bas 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 bas. Şimdi bunu close'a bas, kapat. Ha bu klika at. Şimdi fiyat belirleyelim. Biraz yükseltelim. Ne kadar? 4.85 civarı. Ah ya. 4.70 yok lan, 5 olsun hadi. Tamam. Şimdi dükkanımızı açalım. Evet. Gelin abiler, ablalar, abiler, ablalar. Oho, bir bayan geliyor. Niye ağlıyorsun? Şş, alo. Ne ağlıyorsun? Salak mıdır nedir ya? Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Of, kollara bak. Gel canım. 1, 2, 3. 15 lira 69, sana 9 lira vereceğiz. 5, 6, 7, 8, 9. Aha. 30. 31. Okey. Hadi kaybol. Buyurun beyefendi, siz de hoş geldiniz. 5 lira 23. 5,23. Tamam. Merhaba canım. 1 lira 50 ya 55 oldu, bekle. Sıfırla. 1 lira 54. Okey. 5,23.
Oh! Merhaba canım, sen de hoş geldin. 3. Kaybelen. Dur ya, of. Kaybelen. Dur. Amına koyarım. Şimdi dükkanımızı kapatalım. Bu ne? Tüp. Ne oluyor? Eh! Sıkıldı. Bırak yerine, bırak yerine. Bela çıktı başımıza. Pişmanlık neye yarar? Aşkım. Evet arkadaşlar, bunun yerini değiştireceğiz. <laughs> Lomeko hasret gülünce anlaşılır. Niye oturmuyor? Ya benim anlamadım, bu amısına koyduğumun şeyde buna basınca ne böyle hızlı dönüyor, buna basınca böyle yavaş geliyor. O senin yapımcını sikeyim ha ben. Aha, orospu çocukları. La havle, la havle. Çok güzel. Şimdi bakalım kutu gelmiş mi? Kutu yok. O zaman biz isteyeceğiz kutuyu. Evet, 122 liramız var. Şimdi ne alalım? Bu ne kadar? 200 lira. Siktir ya benim ami. Kendimize iki tane yağ alalım. 38 lira. Ha, 38 lira aynen. Bir tane un. Bir tane pasta, spagetti, yani makarna. Anlayın, o kadar gerizekalı değilseniz. Bir tane Chocopink alalım. Bir tane un alalım. Flour. De bas. Ha. Buraya basıyoruz. Ne oldu? Nerede? Çok mu tutuyor? 60, 80. Ha, çok tutuyor, bekle. Hadi.
81 140 yok, çok oldu. Geliyor. Para yetmiyor, bir dakika. Dur. Ya bu nedir ya? La havle. Hah. Clear'a bas. Çık. Şimdi iki bu. İki bu. 106. Bir tane de bu. Tamam. Elde kaldı 1 lira 56 kuruş. Paketlerim neredesin? Oo, uçtu. Of. Neredesiniz? Gelin. Sen gel. Of, bir tane daha geldi. Open drop'una ne oldu lan? Ha. La havle, bu ne düşüyor? Play'e bas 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 bas, boşalt. Hah. 2 lira bizi kaça verelim? Yok, 11 lira 9 kuruş, tamam. Sensizlik neye yarar? La havle, bu niye düşüyor abi ya? Tamam. Senin de fiyatını yazalım. Tamam. Sen de 11 lira oğlum. Sen gel. Un. Onu en alta koyalım. Şimdi kaça satalım? 7 lira olur. Buna da 8 lira. Çok güzel. 4 tane kaldı ya. Ne yapak? Bir tane burada kalsın. Aynen. Sen gel. Burada bekle. Şimdi siz gelin. Bir.
2, 3, 5. Bu da 10'dur he. Sen de gel. Dükkan açıktır, gelebilirsiniz. Gelin, oturmuşum sizi bekliyorum hadi. Hoş geldiniz hanımefendi, niye ağlıyorsunuz? Sen şimdi ne aldın? Bu ne aldın? Ha, 11 lira. 1, 2, 3, 50. Aha de 4 lira vereyim sana. Hayır olsun. Nedir? 19 04 1904. Akşam oldu. Nedir? Bunlar da açılmış ya. Çok iyi. Merhaba canım, hoş geldin. 11 lira. Ne olmadı? Ha, 09. Merhaba canım. Sen de hoş geldin. Abi namus. Vallahi billahi ya, bildik bir kuruş fazla verdik, götlerini yırtılır.
Evet, gün bitmiştir. Bugün ne kazanmışız? Ya ben ne bileyim of. Bekle bekle bekle, dükkanı kapat, kimse gelmez. Görüşürüz. Bu neydi? Bu yağdı. Bunu alalım. Blacı. Of, şaka kılayım değil mi? Hı. Ne bundan? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu da odur. Bu da budur. Ya ben kaç tane un istemişim? 1, 2, 3, 4, 5. Yok benim bilmem neyi. Kız şerti bakkalı. Malanezin bakkalı. <laughs> Kötülük. Şimdi 259 liramız var. Öncelikle kendimize bir tane funites isteyelim. Oha 400. Oha efendim. Niye açık açık 800 bin. Hoş hoş. Burası bir nedir? Hoş bu nedir ya kutu? Nerede bir tane çöp kovası alalım. Gönder gelsin. Neredeler? Oo, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Siz ne zaman geldiniz? Sen git lan, sana demedim çakal. Oo hanımefendi hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nereden geldiniz? Sen de kaybol. Merhaba canım, sen de hoş geldin. Evet, 02. 26 lira. 25, ha 26. Kaybol. Merhaba beyefendi. Tanışıyor muyuz canım? Tanışalım bir ara. Bir tane yağ. 856. Le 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 le. Oo, niye çömelirsin? Bana söyle, ben gelirim. Ben sana alırım onu.
E sen de gel, dükkanı kapatırım, gel. Çabuk çabuk çabuk, akşam oldu. Sus hadi çık. Tut çabuk. Kış, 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 kış. Gel buraya. Hadi. Şimdi yine alalım, 380 liramız var. Biraz daha satış yapalım. Ben niye kapattım? Dur. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. İkinci bölümde görüşmek üzere. Haydi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ne kapanıyor?